Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Apatı şarkısını dinleteceğim. Hadi o zaman geçelim. Arkadaşlar ben size fotoğraflarını göstermeyeceğim. Dinleyeceksiniz. Çünkü biraz şey yapıyorlar.
Bu hiç güzel değil.
Yani arkadaşlar etekleri falan kısa o konuda.
Sen de ta kendisi.
Bir dondur, nedenini söyleyeceğim. Arkadaşlar şimdi bu kız ve erkek biraz şey değişik şeyler falan yapıyorlar. Kendilerini böyle ne bileyim. Kız bir de kısa etek giydiği için ben de o yüzden böyle yapacağım. Tamam mı arkadaşlar? Şüphelenmeyin. Hadi. Rose sonuçta.
995 milyon kişi kullanmış.
Oha, daha dün 988'di. Ondan önceki gün yani. Ah!
Ne kadar kişi kullanıyor bu AVC'yi ya? Adamın yüzünü gördüm. Sen de mi? Adamın yüzü ortaya çıktı oradaki.
Zaten yüzü var.
Gözlerini gördüm, ne renk olduğunu. Şuna bak ya, kocaman göz.
Apati'yi ben söylüyorum. Şaka şaka.
Sonra o iyi yapayım mı?
Yeter artık.
O iyi. O iyi benim.
Arkadaşlar bugün sizle hemen ters çeviriyorum. Bugün sizlerle bayağı bir şarkı dinleyeceğiz. Bugün sizlerle çok fazla şarkı dinleyeceğiz arkadaşlar.
15 dakikadan kısa mı olacak?
<sighs>
Biliyorum. Saçları bunun ne renk? Sarı. Makarna rengi. Saçları bunun makarnadan yapılma.
Rose o. Ve Rose'nin arkadaşları da var.
İlk defa bu kadar popüler bir şarkı görmedim. Bu iyi bile böyle popüler değil. Bu iyi çok.
O iyi kötü şarkı ben diyorum sana.
O iyi. Ama bu çok sıkılamaz. Saçlar şimdi bu bir. Bana bak Bunlar deli.
Evet arkadaşlar, şimdi sıradaki şarkımızı dinliyoruz.
O iyi olmuş ha.
Bu iyi değil zaten, onu dinledik. Evet arkadaşlar, kardeşim.
Şarkı biraz saçma.
Arkadaşlar reklam bu. Reklamı izletmeyeceğim tabii ki. Biz hemen her zamanki gibi yerimize geçelim. Yakınlaştırıyorum.
Aa, ne kadar yakınlaştın. Ta kendisi. Bu da balık. Aa, göstersene. Marş bu arkadaşlar.
Evet.
İnsanlar marş yapıyor. Minecraft'taki karakterler sanmayın arkadaşlar o. Onlar insan.
Evet.
Ve şu an Minecraft'ın puanı 2. İnsanların 0. Minecraft'ların 3 oldu. Minecraft'ların 44 oldu.
Onlar rekor kırıyorlar buraya.
Arkadaşlar bu video bayağı bir kısa. Bir dakika. Bir dakikalık video.
Ama arkadaşlar sizin favori şarkınız ne? Yorumlara yazabilirsiniz eğer açıksa.
Uİ'de de öyle demiştik. Ama onda sevmedim demiştik. UI. Benim en sevdiğim şarkı UI. Değil mi arkadaşlar? Sizin de UI.
Şu ana kadar benim bildiğim en popüler şarkı galiba Apatı.
Benim de. ABD'den popüler olduğunu açarız. Uy.
<laughs>
Ya kedicikleri var artık. Kediciklerin ABD'sini dinliyoruz. Bunlar miyav miyavla
Miyav miyav miyav. Miyav miyav miyav. Miyav miyav.
bir kız bak hatta ABD'nin burada gerçek fotoğrafını bile gösteriyor.
Geç.
Bakın. Burada gerçek fotoğrafını gösteriyor.
Ben kedicikler olduğu için gösterebilirim.
Çünkü bunlar kedi ya. Ama altta gerçek ABD var. Bu kediler nasıl şarkı söylüyor bu ara? Ha?
O konuda ben şaşkınım.
Bunlar söylemiyor. Bak. Bunlar söylemiyor. Akıllı kedi bunlar. Bak bunlar söylemiyor. Onlar boş boş duruyor.
Evet, yeni şarkı. Ama kediciklerinki çok kısaydı.
O kadar komik bir video gördüm ki hayatımdaki en komik video.
Bu şarkı mı gerçekten?
Bak şarkı oluşturuyorlar.
Ama şu kediden gıcık kaptım ben. Oh diyor. <laughs> Hadi yeni bir kedi eklensin artık.
Bugün hala bir güzel bir gün arkadaşlar. Hep birlikte şarkı dinliyoruz.
Şu kediye bak ya arkadaşlar, çok hızlı dönüyor. Allah'ın belası kedi hop deyip duruyor. Hani bu kedi eklensin artık. Galiba artık eklenmiyor. Son oldu. Evet, son oldu.
Zaten baksana yer kalmadı kedilere.
Ha bu durdu. Ayı durdu. En son tek tek yok oluyorlar galiba. Ya da duruyorlar, ben bilmem. Allah'ım ya, şu kediler çok komik.
Peki en arkadaki şu elleriyle havada zıplayan var ya. O. Ya da UI'nin dönme hızına ne demeliyiz? Dünya bu kadar hızlı dönse ne olurdu?
Pis köpeği de. Bir de köpekler var. Hani arkadaşlar var.
Yok ya, kana boş ver.
Kapatıyor bakalım.
Ya hayır. Başka şarkılar dinliyoruz. Aynı tür olmaz.
Seçemiyorum arkadaşlar. En iyisi
Kufiyi açsaydın.
bu ne?
Niye dur yazıyor? Bakın arkadaşlar şurada stop yazıyor bakın.
Niye duruyor?
Stop yazıyor. Yani dur diyor.
Hani durdum.
Bize niye dur diyor? Neyse boş ver. Hadi dinle böyle böyle. Çok gereksiz bir şarkı aslında. İzlenmesi var mı ki?
Kaç kullanmış top?
Oha bu 5 günlük lan. Sadece 4000 kişi izlemiş.
Kandırmıyorum.
Başka kanalları izlemeyelim. Bence çık ya. Bu ne? Hiç güzel değil.
Tamam, kapıyı açıyorum. Kapı nerede?
Kufi mi? Yukarılarda da o Kufi.
Buraya.
Bak altta görmüşüm siyah renk.
Kufi.
Arkadaşlar Kufi şarkısı favorisi olan var mı? Yani güzel bir şarkı. Yani öyle.
Bak buraya Kufi yazıyor.
Duman Kufi.
Şarkının adı. Kufi kafada mı? Çok komik bir şarkı. U I I ama daha çok seviyorum. U I I daha çok seviyorum bütün şarkılardan. U I I A I U U I.
Ne? Kafasını geç. Yürümüyorlar saraya.
Oh. Peki böyle diyor. Tabii. Ama bu şarkı başka bir şarkı daha var.
Ben buraları bilmiyordum.
Eşekler mi? Arkadaşlar şarkı biraz komik ve uzun. 4 dakika.
Oy pisicik orada masum masum duruyorum.
Masum bir şey. Yemin mi ettin? Gerçekten yemin ederim masum masum burada duruyor. Kafası leziz mi?
Galiba birçok kişi bu şarkıyı seviyordur ve biliyordur.
Şarkının adı Kufi Duman. Duman Kufi.
Tam olarak adı Kufi.
Ben bunları bu yönlerini bilmiyordum.
Ben de ya.
Abi diyor bu gıcık.
Ben bu gezegene inemedim abiye kadar biliyorum ben.
Ben de.
Bu şarkı kaç dakika?
4 dakika 25 saniye. Kısa yani koşu. Şöyle arkadaşlar öyle bir video açacağım ki şaşıracaksınız.
Galiba bu videoda bu şarkı son şarkımız.
Niye?
11 dakika çünkü.
Evet galiba evet son şarkımız.
Bilmiyorum.
Sonra UI'yi açarsak olabiliyor. UI kısa çünkü.
Yo, ondan kısaları var. 26 saniyelik şarkı.
Bir dakikalık. Bir dakika. Bir dakikalık da var. Evet. UI'den kısa şarkılar da var. Ama UI gerçekten çok kısa. UI yemin ederim çok kısa. Ama azıcık uzun. Hiç değil aslında.
Yürümüyorlar saraya saraya. <laughs>
Şaka yapıyorum. Ve bugünkü videomuz bu kadardı.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri öpüyorum. Bay bay.